Slime'la oynamayı bayılıyorum. Buradan ne alsam da saklasam acaba? Acaba hangisini bulamam? Buldum. Biber. Şu biberi saklayayım, annemi çağırayım. İşte tam istediğim gibi oldu. Anne, anne. Anne.
Emir abin nerede? Abi burada. Abi nerede Emir? Efendim Efe, ben de Emir'in yanında dur demiştim sana tek kalmasın diye anneciğim.
Ne oynuyorsun?
Slime'ı nereden çıkardın Emir, Efe? Şimdi Emir görecek. Bak geldi bile. Annem o da isteyecek. Bebek bununla oynayamaz ki. Bu slime niye böyle tombul olmuş? Bu ne ya bu kadar? Efe bu bozulmuş. Ay Efe bozulmuş bu, içinde yeşil bir şeyler var bunun.
Hayır, bozulmadı.
Anneciğim. Anneciğim bozulmuş baksana. Aa, içinde yeşil. Bu ne ya? Bu ne be?
<laughs>
Efe içine biber mi sakladın anneciğim?
Dolmalık biber.
Dolmalık biberi niye sakladın içine? Anneciğim ne olur şu slime'ı ver artık. Efe'cim ver kaldırayım annem. Heh. Efe'cim ver onu. Efe. Anneciğim ver onu. Hayır Efe. Ver bakayım. Ver. Aa fırladı da birazı. Nereye fırladı o? Heh, yere düştü. Efe'cim ver, kaldıracağız onu. Heh. Ver bakalım. Ver. Aa vermiyor hala. Dur bakayım. Heh. Tamam. Sonuncuyu nasıl alsam? Aa Efe sana söylemeyi unuttum ben. Salonda senin Roblox şifreni buldum. Git al onu koş. Annem elindekini bırak. Onunla nasıl alacaksın Efe? Efe onunla alamazsın anneciğim. Anneciğim bir dakika ama bana hayır bir beni dinle.
Alırım.
Onunla alamazsın Efe. Roblox şifresi sonra şey olur, slime olur. Ver sen o slime'ı bana.
Ben alırım. Ağzımla alırım.
Anneciğim ağzınla anlar mısın? Sen o slime'ı bana ver bir. Tamam.
Anne. Benim.
Efe ya sakladın mı? Anneciğim ver onu. <laughs> Efe onu verir misin? Efe dedim. Ay Efe dur kardeşin düştü Efe. Ay annem.
Düştü.
Emir. Anneciğim. Oy size kurban olurum. İyisiniz değil mi?
Evet, iyi.
Emir? Emir de abisi sarıl bir öp onu, sarıl öp abisi. Çok kötü düştü abisi. İyi ağlamadı, bir şey olmadı herhalde.
İyi.
Sana bir şey olmadı değil mi Efe?
Yok, bana bir şey olmadı, buna da bir şey olmadı.
Ha? Anneciğim hadi artık ver onu.
Al.
Ver onu. Efe'cim ver onu annem hadi.
Hadi al.
Efe'cim verir misin? Aferin oğluma. Oynadık değil mi? Yeter bu kadar.
Ana.
Aa, Biriniz dursanız öbürsünüz durmuyorsunuz. Tamam tamam, bağırma bağırma. Efe getir annem.
Almadım.
Lütfen.
Almadım.
Efe'cim ver artık hadi annem, çok yoruldum bugün, bana biraz.
O zaman değişelim.
Hayır, bana bugün biraz yardımcı olun olur mu? Bugün biraz yorgunum. Ha? Hadi güzelce ellerini yıka, slime'la oynadın. Ellerini de temizle. Tamam. Sen de bir daha yaramazlıklar yapma. Bu ne böyle? Buraları niye ıslattın anneciğim? Emir neden ıslattın oraları? Bak hala ıslatıyor. Bir daha sana su yok. Bir daha sana su vermeyeceğim. Yaramaz bebek seni. Yıkadın mı annem?
Yıkadım.
Aferin sana, çak. Bravo. Ben de şunu kaldırayım.
Anne.
Efendim anneciğim.
Oyun oynayalım mı?
Efe'cim görmüyor musun? İşim var annem, bezelye ayıklıyorum.
Ya of ya.
Anneciğim işim bitsin sonra, tamam mı?
Tamam.
Hadi sen yemeğini ye.
Anne.
Efendim anneciğim.
Seni götürür müsün?
Anneciğim sen götürür müsün? İşim var, bezelye ayıklıyorum.
Anne arabalarımla oynayalım mı?
Efe'cim, anneciğim bezelye ayıkladığımı görüyorsun değil mi? Anneciğim bunda küsecek bir şey yok. İşim bitsin tekrar. Beraber oyun oynarız, tamam mı? İşim var anneciğim. Bunları bitirmem lazım. Akşama yemek yapacağım. Aa Efe. Bak içinde. Gel sen de ayıkla benimle.
Yok.
Gel. Bak çok güzel, eğlenceli.
Ne var?
Bak şimdi al bakalım. Aç bunu. Patlat önce şuradan bak. Heh, patla, aç oradan. Aç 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 aç. Açtın mı? Ay dikkat et.
Ay.
Dikkat et bak. Al şimdi içindekileri ayıkla bakalım. At buraya.
Bu eğlenceli değil.
Aa Efe her şeye küsüyorsun. Bekle işim bitsin ondan sonra tamam söz oyunu oynarız. Bunlar bitmeden anneciğim seninle oyun falan oynayamam. Bak kardeşim bile bekliyor burada. Şunları bitireyim.
Ben de Emir aynı şey değil ki.
Efe lütfen annem işim bittikten sonra. Şunları bitireceğim. Sonra seninle oyun oynayacağız. Tamam.
Heh, şunu da yapalım.
Anne, suyla oynayabilir miyim?
Efe. Hayır dedim. Ah dur, telefonum çalıyor Efe. Dur dur dur. Aa dur telefonu.
Sen benimle oynamazsan ben de kendim eğlenceli bir şeyler bulurum. Şaka yapayım da ne yapacağımı biliyorsun. İşte burada. Fareyi şimdi saklama zamanı. Biraz da yeşilliklerden koyayım. Görünmüyor. Olmuyor ya. İşlem tamam. Şimdi anne benimle oynamışsın da gününü gördü.
Tamam canım, sonra görüşürüz. Anneciğim, annem. Bezelyeler bitsin, oynayacağım sizle, tamam mı? Şu bezelyelerimi halledeyim ben de. Ay kabukları burada unutmuşum. Ay bu ne? Ay bu ne? Ay, bu ne ya, fare?
Oyuncak fare.
Efe, beni mi kandırdın sen anneciğim? Nasıl oyuncak fare?
Dedim.
Nereden aldınız bunu?
Teyzem almıştı bana.
Çalışıyor mu?
Aha bak.
Nasıl bakayım? Hani? Ay geliyor. Ay çok kötü. Efe çok kötü. Hareket ediyor ya. Bakayım. <laughs> Gösterme bana. Ben fareden çok korkarım.
Bakalım
Gelme, yaklaşma üstüme. Emir. Emir fareyi gördün mü? Çok korkunç görünüyor annem. Hayır. Ay, hiç sevmem fare. Hayır. Herkes alışveriş yapıyor. Burası çocuk marketi mi böyle? Hadi bak. Aa burada bak sütler var. Süt almayacaksın mı?
de var mı?
Çilekli yok ama muzlu var.
Ama kilitli yok burada.
O zaman başka şeyler bak. Abur cubur kısmı burası. Biri de beni ezdi burada. Hadi yürü bakalım. Burada ne alacağım? Anneciğim.
Şunun olması var mı?
Onun ozmosu yok burada. İlerleyelim bakalım mı be?
O zaman olmayan yerine gidelim.
Hadi gidelim, neler var neler yok. Aa burada da bak bir sürü şey var. Pupu var. Burada da çikolatalar var he. Cipsler var burada.
Peynirli cips var mı?
Peynirli cips mi? Bakalım. Bak bu peynirli Ruffles'ı.
Baba.
Doritos'un yok ama peynirlisi anneciğim.
Hayır şu değil, miniklerden değil.
Tamam, sen şunlardan diyorsun turuncu ama yok.
Arkalara bir baktın mı?
Yok yok annem, burada yok. Gel bakalım ilerleyelim, belki ileride vardır. Ha? Yürü bakalım. Efe drift yapıyorsun. Aa, burada oyuncaklar falan var. Bu tarafta değil, diğer tarafta. Gördün mü? Neler varmış?
Burada değişik bir şey var.
Değişik bir şey. Toplar. Göstereyim mi?
Hayır hayır o değil şu.
Dinozorları mı diyorsun? İçi boş.
Aa.
Evet. Toplar var. Başka da bir şey yok.
Milkshake de yok.
Milkshake de bitmiş. Efe bu markette hiçbir şey kalmamış.
Tamam bak. Ozmo yerleri nerede Ozmo?
Burada daha abur cubur. Aa, bir tane milkshake gördüm.
Hani?
Bak.
Bu ne?
<coughs> Alacak mısın? Ama o da kızlar için. Başka markete mi gitsek? Bari süt al sadece. Orada neler gördün?
Merhaba.
Anneciğim hiçbir şey yok burada.
Çilekli süt 10 tane 100 tane.
100 tane çilekli süt mü?
Çilekli süt.
<laughs> Al bakalım.